İki basamaklı bir sayıya tek basamaklı bir sayı ekleme yapacağız. Eldeli toplama işlemi olacak. Bunun için içimizden ya da parmak saymıyoruz. kırk beşi kendisinden sonraki onluğa yani elliye çıkaracağız. Bunun için beşe ne lazım? beş lazım. yediden beş aldım. Ne kaldı? iki kaldı. kırk beş artı beş elli yaptı. elli artı ikiden de cevabım elli iki oldu. Aynı işlemi elli dört artı sekiz işlemi için tekrarlıyoruz. elli dört, birler basamağında dört var. Kendisinden sonraki onluğa kavuşmak için altı ister. elli dörde altı ekledim. altmış oldu. sekizden altı aldım. Burada bir iki kaldı. altmıştan da iki ekleyerek altmış ikiyi elde ettim.